Hayatta zorluklar her daim karşınızda olacak. Önemli olan sizin bu zorluklara karşı nasıl pozisyon aldığınız. Değerli öğrencilerim, derece soruları da zorlayıcı sorulardır. Ama ÖSYM'de her zaman zorlayıcı sorular da geliyor. Bugünkü derece sorumuz 2023 TYT sorusunun benzeri. Bizim amacımız TYT'de olmayan soru tarzlarını sormak değil. Tamamıyla TYT'de çıkabilecek en zor soru tarzlarının benzerlerini karşınıza getirmek. Bu noktada sizden istediğim tek bir şey var ki burada beklentimi karşılayacağınızı düşünüyorum. Bu tarz videolarda videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve hype'lamanız, hatta dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşmanız gerçekten bu bizim motivasyonumuzu çok fazla artıran unsurlardan oluyor. Hadi bakalım güzel insanlar, gelsin ilk soru tarzımız, başlayalım. 2023 TYT sorusunun ikizidir. Numaralanmış cümlelerin nesnesi ile ilgili hangisi söylenemez? Sınavda soru şöyle çıkmıştı. Dolaylı tümleci ile ilgili hangisi söylenemez diye çıkmıştı. Ben bunun nesne versiyonunu sizler için hazırladım. Önce bu tip sorularda nesneyi bulacağız. Türkçe'de iki tür nesne var. Birincisi belirtili nesne. Bu belirtili nesnenin soruları, bak şuradaki i'yi gördünüz mü kurban olduklarım? Belirtili nesnenin sorusu da i ile bitiyor. Nedir onlar? Ney i ve kim i? Bu ney i ve kim i soruları belirtili i nesnenin soruları, buradan aklınızda tutabilirsiniz. İkincisi de belirtisiz nesne. Belirtisiz nesnenin sorusu nedir? Ancak özneyi bulduktan sonraki nedir? Ne demek bu? Mesela Oğuzhan kitap okuyor. Okuyor yüklem. Okuyan kim? Oğuzhan. Bu özne. Önce özneyi bulduk. Ne okuyor? Kitap. Özneden sonraki ne? Belirtisiz nesneyi bulduruyor. Bu tip sorularda önce nesneyi bulacağız. Hadi başlayalım. Kimsesiz çocuklar yalnızlığın en derin acısını kalplerinde hissediyordu. Yüklemimizi bulduk. Yüklemden sonra mutlaka özneyi bulacağız. Hisseden kim? Kimsesiz çocuklar. Bu bizim öznemiz. Neyi iyi hissediyordu? Yalnızlığın en derin acısın ı. Şuradaki ı'yı gördünüz mü? I, I, U, Ü belirtili nesnenin sorularındaki I, I, U'dur. Yani hem sorularda I, I, U, Ü olur hem de ögenin en sonundaki ifadesinde I, I, U, Ü olur. Dikkat edelim. Belirtili nesnemizi bulduk. Devam ediyorum. Birkaç gün sonra hiç beklenmedik anda yavru kedinin cılız sesin i. Bak gördünüz mü? Duyduk, duyduk yüklem. Duyan kim? Biz özne. Ney i? Yavru kedinin cılız sesini. Bak ne oldu? Yine belirtili nesneyi bulduk. İyi gördünüz değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Sevgiye susamış yürekler iyi. Bak iyi yine var. Eğitim döneminin başında şölenle karşılardı. Karşılardı yüklem. Karşılayan kim? O öznemiz. Ney iyi karşılardı? Sevgiye susamış yürekleri. Bak yine ne var? Belirtili Nesne var, dikkat edelim. Terme'den Samsun'a giden otobüs her gün yaklaşık 40 yolcu taşıyordu. Taşıyordu yüklem. Neyi bulacağız? Özneyi. Taşıyan ne? Terme'den Samsun'a giden otobüs. Bak ilk ne? Özneyi buldurdu. Ne taşıyordu? Yaklaşık 40 yolcu. Özneden sonraki ne? Belirtisiz nesne. Burası da bizim belirtisiz nesnemiz. Gittiğim her yerde onun sevgiyle karışık sevgisin iyi, saygıyla karışık sevgisin iyi hissedebiliyordum. Bak hissedebiliyordum yüklem. Hissedebilen kim ben? Özne. Neyi hissedebiliyordum? Onun saygıyla karışık sevgisin iyi. Bu da yine bizim nesnemiz. Önce nesnelerimizi bulduk. Şimdi geldik aşağıya inceliyoruz. Birinci cümlenin nesnesi belirtili isim tamlaması. Şimdi belirtili isim tamlamasını bilmemiz lazım. Arkadaşlar belirtili isim tamlaması şöyledir. Mesela Oğuz'un burnu diyorsunuz ya, şu birinci kısma tamlayan, ikinci kısma tamlanan diyoruz. Eğer tamlayan da ın, in, un, ün eki olursa biz buna belirtili isim tamlaması diyoruz. Belirtili isim tamlamalarının sorusu da neyin ve kimin sorularıdır. Bunları neye soracağız? Tamlanana. Bakın kimin burnu? Oğuz'un burnu. Bu belirtili isim tamlaması. Ya da kapının kolu. Neyin kolu? Kapının kolu. Bu belirtili isim tamlaması. Soruyu nereye soracağız? En sona soracağız. Yani şu altı çizdiğimiz nesnenin en son kısmına soracağız. Neyin acısı? Yalnızlığın acısı. Bak tamlayanımız, tamlananımız neyin sorusuna cevap verdi? In, in, un, ün ekini aldı. Bu belirtili isim tamlamamız A doğru. Geldim ikincisine. Nesnede niteleyici sözcükler var. Niteleyici sözcükler isme sorduğumuz nasıl sorusu. Bakın çirkin adam. Adam isim. Nasıl adam? Çirkin adam. İsme sorduğumuz nasıl sorusu niteleyici sözcüğü bulduruyor. Hemen bakalım. Yavru kedinin cılız sesi. Bakın ses isim. Nasıl ses? Cılız ses. Kedi isim. Nasıl kedi? Yavru kedi. Demek ki niteleyici sözcükler kullanılmış. Bu da doğru. Nesnesi sıfat tamlamasıdır. Arkadaşlar sıfat tamlamasının da toplam 3 tane sorusu var. Nasıl, hangi ve kaç soruları sıfat tamlamasını bulduruyor. Mesela bakın çirkin adam. Nasıl adam? Çirkin adam. Bu sıfat tamlaması. Ya da bu adam. Hangi adam? Bu adam. Bu da sıfat tamlaması. Ya da iki adam. Kaç adam? İki adam. Bu da sıfat tamlaması. Soruyu nereye soracağız? Yine en sona soracağız. Nasıl yürekler? Sevgiye susamış yürekler. Nasıl sorusuna cevap verdi. Burada fıstık gibi bir sıfat tamlamamız var arkadaşlar. Nesnesinde sayı sıfatı var. Sayı sıfatı dediği mesela iki adam asıl sayı sıfatı, ikinci adam sıra sayı sıfatı, ikişer adam üleştirme sayı sıfatı, 3 bölü 2 adam. <laughs> Bu da kesir sayı sıfatı gibi. Bakın burada 40 yolcu diyor. Yolcunun sayısını belirtmiş. Burada sayı sıfatımız da var. Şimdi geldik kritik noktaya. Nesnesinde bağlaç var. Güzel insanlar.
Edat ve bağlaçlar anlamsız kelimelerdir. Önce anlamsız kelimeleri bulacağız. Tek başına anlamsız olan kelimeleri. Bakın sevgi oldukça anlamlı bir kelimedir. Bu arada arkadaşlar sevginizi hak etmeyen hiç kimseye sevginizi göstermeyin. Gerçekten de insanlar onlara verdiğiniz fazla değeri sizin zayıflığınız olarak algılıyor. Neyse soruya tekrar döneyim. <laughs> Daldım gidiyorum nereye gidiyorsam. Sevgi arkadaşlar anlamlıdır tek başına. Onun için bu edat bağlaç olamaz. Karışık tek başına anlamlıdır, edat bağlaç olamaz. O tek başına anlamlıdır, edat bağlaç olamaz. Saygı tek başına anlamlıdır, edat bağlaç olamaz. Ancak şurada ile var, gördünüz mü? Güzel insanlar, ile bazı durumlarda edat olur, bazı durumlarda bağlaç olur. Nasıl ayıracağız? İlenin yerine V getirip okuyacağız. Uygun düşerse bağlaçtır, uygun düşmezse edattır. Bakın şimdi onun sevgi ve karışık sevgisini oldu mu olmadı. Demek ki buradaki ile bağlaç görevinde değildir, edat görevindedir. Bu yanlış. Peki bağlaç görevinde nasıl olur? Mesela Oğuzhan ile öğrencileri birbirine sevgiyle bağlıdır. Oğuzhan ile öğrencileri yerine V getirelim. Oğuzhan ve öğrencileri oldu mu? Fıstık gibi oldu. İşte orada bağlaç olabilirdi. Ama burada bağlaç değil arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuz bitti. Bu tarz sorular daha fazla gelsin istiyorsanız başta söylediğim uyarıyı tekrar yapıyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. En zorlandığınız konuları da yazın. Onları mutlaka not alıyorum. Onlarla beraber onlara benzer sorular karşınıza gelmeye devam edecek. Sizleri çok sevdiğimi hiçbir zaman unutmayın. Her daim yanınızda olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.